Galebe İpkili krem. var. Şimdi bugün size galebe kremi anlatacağım. Galebe krem cilt yenileyici krem. Benim şuramda minicik bir sivilce izim vardı. Benim sivilcelerim böyle senede bir tane falan çıkıyor büyük, acılı ve böyle lekesi çok zor geçen, izi çok zor geçen sivilceler oluyor iyileştikten sonra. O sırada galebe kremi denedim. Çok hızlı bir şekilde o lekeyi yok etti. Bir hafta içerisinde elimdeki izi gözle görülür oranda azalttı. Yara, yanık. Yüzünüzde leke varsa, sivilceleriniz varsa size galebe kremini kesinlikle tavsiye ediyorum. Şuramda kalıcı bir yara izi vardı. Ben bu yara izini galebe krem kullanarak tam 3 hafta içerisinde tamamen geçirdim. Galebe krem kalıcı yara izleri, yanık izleri ve sivilce lekeleri konusunda çok çok etkili bir krem. Tamamen doğal içerikli. Hızlı bir şekilde hücre yenileyici özelliğiyle cildinizi yeniliyor. İçerisinde ada çayı, yağı ve aynı zamanda sarı kantoran özü var. Bunlar cildinizin hızlı bir şekilde yenilenmesini sağlıyor. Sayfa ismini yazdım. Link de bıraktım. Detaylı bir şekilde bakın. Çantanızda mutlaka durması lazım. Galebe krem şimdi uravcom.tr ve tüm eczanelerde.